Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, ben Şehmus Bayler, Gevaş İlçe Müftüsü. Hayırlı, huzurlu, bereketli ve sağlıklı günleriniz, aylarınız, ömürleriniz olsun inşallah. Bugün sizlerle İslam'ın temel rükünlerinden olan zekat ibadetini ele alacağız. Zekat, evet, İslam'ı eğer bir binaya benzetebilirsek, zekat bu binanın temel rükünlerinden birisidir. Zekat bu binayı ayakta tutan temel rükünlerinden birisidir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Büniyel İslamu ala hamsin diye başlayan hadisi şerifinde İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Bunların elbette ki ilki kelime-i şehadet getirmektir. Namazı dosdoğru kılmak, zekatı vermek, şartlar oluşunca hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de "Akimus salate ve atuz zekah" diye emir etmektedir. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin. Bu ayeti kerime ve hadis-i şeriflerden anladığımız kadarıyla elbette ki bütün imamlarımız bu şekilde hüküm çıkarmışlardır. Zekat İslam'da farz kılınmış bir ibadettir. Sözlükte çoğalma, nemalanma, bereketlenme, temizlenme ve arınma gibi manalara gelen zekat, istilah olarak, kavram olarak, yani İslam hukukundaki literatürde, İslam terminolojisinde şu şekilde tanımlayabiliriz. Zekat, şer'an, dinen zengin sayılan Müslümanların mallarından, şartları taşıyan mallarından çıkarılıp hak edenlere verilmek üzere bir paydır, bir haktır. Muhterem kardeşlerim, zekat çok önemli, çok boyutlu ve çok detaylı bir ibadettir. Bunun ekonomik, toplumsal ve dolayısıyla ahlaki ve psikolojik yönleri vardır.
Önemlidir çünkü bir hifz-ü sıhhat tedbiri kapsamında ele alabiliriz. Bütün insanlığı meşgul eden bugünlerde bir problemle karşı karşıyayız. Bir sağlık problemiyle karşı karşıyayız. Ve bu sağlık problemiyle ilgili çeşitli tedbirler alınmaktadır. Bu tedbirler iki kategoride ele alınabilir. Birisi hastalıktan korunma, hastalığı önleme, hastalığın gelmesini engelleme. İkincisi hastalığa yakalananların bu hastalıktan nasıl kurtulacağına dair alınan tedbirler. Ama ilki çok önemlidir. Hastalık gelmeden önce tedbir almak. Hastalığın insanlara, topluma bulaşmasını engellemek. Tabir caizse zekat da toplumsal, sosyal, psikolojik ve ahlaki problemlerin İslam toplumunda baş göstermemesi için, ortaya çıkmaması için konulmuş bir farzdır, bir ilkedir, bir prensiptir değerli kardeşlerim. Nitekim bütün insanlar arasındaki kavgalar, bütün problemler, savaşlar çeşitli anlayışlardan efendim kaynaklanmaktadır. Bu anlayışları ikiye indirgeyebiliriz ve her bir anlayışı birer cümleyle ifade edebilirsek, birinci anlayış şudur: sen çalış, ben yiyeyim anlayışıdır. İkinci anlayış, benim karnım tok olduktan sonra benim komşularım, yakınlarım ve diğer insanlar açlıktan ölüyorsa bana ne anlayışıdır. Birinci anlayış sömürgeciliktir. Sömürgecilik anlayışıdır ki bu anlayışı derinleştiren faizciliktir. İkinci anlayış ise müthiş bir duyarsızlıktır. Benim karnım tok olduktan sonra insanlar açlıktan ölüyorsa bana ne anlayışı insanı insanlığından uzaklaştıran müthiş bir duyarsızlıktır. Ve bu iki anlayış günümüzde var olduğu gibi İslam gelmeden önce, İslam gelirken de Mekke toplumunda da vardı. Ve bu iki anlayış Kur'an-ı Kerim tarafından şiddetle eleştirilerek reddedilmiştir. Şiddetle eleştirilerek reddedilmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim bu problemlerin ortaya çıkmaması için faizi haram, zekatı farz kılmıştır. Değerli kardeşlerim, İnsan önemli bir varlıktır. İnsanın önemini burada anlatmayacağız. Herkes bilir zaten. Fakat bu önemli varlığın temel ihtiyaçları vardır. Bu insanın insanlık fonksiyonunu icra edebilmesi için temel ihtiyaçlarının giderilmesi gerekmektedir. Kur'an-ı Kerim'den anladığımız kadarıyla bu ihtiyaçlar şu şekilde, en az ilk üçü şu şekilde sıralanabilir. Bir, Açlık ihtiyacının giderilmesi. İki, güvenlik ihtiyacının giderilmesi. Üç, toplumda sayılması, sayılma ihtiyacının giderilmesi. Nitekim Allahu Teala şöyle emrediyor. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Allahu Teala Kureyş'e verdiği nimetleri anlatma sadedinde artık bunlar diyor, bu Kureyşler bu, Rab, bu beytin Rabbine, bu Kabe'nin sahibine yani Allah'a ibadet etsinler. Neden? Çünkü Allah onları açlıktan kurtarıp doyurdu. Çünkü Allah onları korkudan kurtarıp güvenli bir ortama kavuşturdu. Muhterem mümin kardeşlerim, bir insanın midesi aç olduğu sürece o ancak midenin zil sesini dinler. Başka konulara eğilmez, belki de eğilemez. Açlığı giderildi, kendini güvende hissetmediği bir ortamda, bir yerde yine kendisini ortaya koyamaz. Dolayısıyla fonksiyonunu icra edemez. O zaman insan için güvenli bir ortam temel bir ihtiyaçtır. Ve bir temel ihtiyaç daha var ki o çok çok önemlidir. O da toplumda saygı görmesidir. İnsanın toplumda saygı görmesi, bütün diğer ihtiyaçların giderilmesiyle birlikte insanı sorumlu bir birey haline getirir. Eğer bir toplumda aç ve korkan, güvenliği olmayan ve toplumda sayılmayan bireyler varsa, bu bireyler efendim mükemmel şekilde davranışta bulunamaz. Bunu beklemek de pek doğru değildir. Onun için bizim konumuzla ilgili temel ihtiyaçlarından birisi de insanın açlığının giderilmesidir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, zekat çok boyutlu bir konudur dedik. Çok boyutlu bir ibadettir dedik. Evet, toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı güçlendiren bir boyutu da vardır. Ve Allahu Teala bizi bu konuda sürekli teşvik etmektedir. Nitekim ayet-i kerimede Allahu Teala "Taavenu alel birri ve takva" diye emreder. Ey müminler, iyilikte ve takvada yardımlaşınız. Yardımlaşınız, yarışınız. Yarışarak yardımlaşınız. Evet, gösteriş iyi bir şey değil kesinlikle. Ancak iyilikte örnek olmak da çok önemli bir şeydir. Teşvik edilen bir şeydir hatta. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men senne sünneten haseneten diye başlayan hadis-i şerifinde şöyle emrediyor. Kim iyilikte bir çığır açarsa, iyilikte bir yol açarsa Ve ondan sonra o iyilik yapıp o yolu takip edenlerin kazanacağı sevaplar kadar o ilk o yolu açana yazılmış olur. Değerli kardeşlerim, zekatın çok önemi var. Şimdi zamanımız kısıtlı olduğu için teknik bilgilere hemen geçiyorum. Zekatın vücub şartları. Zekat ne zaman vacip olur? Şu şartlar yerindeyse zekat vermek vacip olur. Zekat vacip olur. Bir, zekatı veren kişinin, verecek kişinin hür olması, Müslüman olması gerekir. Ve malın kendisine tam olarak mülk olması gerekir. Teslim almış olması gerekir. Elde bulunan malın mutlaka nisap miktarına ulaşmış olması gerekir. Nisap miktarına ulaşmış malın üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Ve bir şart daha var. Şafii mezhebine göre borçlar çıkarılmaz. Örneğin bir esnaf, bir tüccar yüz bin lira bir malı vardır, maliyeti vardır, bir varlığı vardır ve yirmi bin lira borcu vardır. O borcu çıkarmadan yüz bin liranın zekatını verecektir. Ancak Hanefilere göre yirmi bin liralık borcunu çıkardıktan sonra kalanın zekatını verecektir. Elbette ki bu malın da zekata tabi olan mallardan olması gerekir. Zekata tabi olan mallar muhterem kardeşlerim, paralar, altın, gümüş, banknot cinsinden paralar, yerden çıkarılan madenler, tarım ürünleri, ticaret malları ve hayvanlar. Paralar ne zaman zekata tabi olur? Paralar, önce altın diyelim, yirmi miskal, yirmi miskal yani seksen grama ulaştığında ve üzerinden bir yıl geçtiğinde zekata tabi olur ve kırkta bir vermesi gerekir. Gümüş de iki yüz dirhem, günümüz ifadesiyle beş yüz altmış bir grama ulaşınca bundan da eğer bir yıl üzerinden geçerse yine kırkta bir zekat vermesi gerekir. Diğer paralarda, banknot paralarda bunlar da buna göre değerlendirilerek üzerinden, yani bu miktarda bir, bir seksen gram değerinde bir para varsa üzerinden bir yıl geçmişse bunun da efendim kırkta bir zekatını vermesi gerekir. Peki tarım ürünlerinin zekatı. Tarım ürünleri Şafiilere göre kut olabilen ürünlere düşer. Yani arpa, buğday, nohut, mercimek cinsinden düşer. Meyvelere düşmez. Hanefilere göre ise odun, ot ve kalem yapımında kullanılan kamış hariç yerden biten her türlü bitki zekata tabidir. Balda şöyle bir ihtilaf var. Şafii ve Malikilere göre bala zekat düşmez ama Hanefi ve Hanbelilere göre zekat düşer. Tarım ürünlerinin Efendim nisabı muhterem kardeşlerim beş vusktur. beş vusk günümüz ifadesiyle altı yüz elli kilogram tarladan tahsil edilirse, gelirse tarladan alınan bu miktarda buğday söz konusu olursa efendim zekat düşer. Bunun da zekatı onda birdir. Ticaret mallarında değerli kardeşlerim, ticaret malları ne zaman efendim zekata tabi olur? Bir. Tüccarın elinde bulunan mallar satın almak şeklinde bir bedel ödenerek mülk edinilmiş olması gerekir. Ve bu ticaret niyetiyle satın alınmış olması gerekir. Elde bulunan malın ticaret niyetiyle saklanmış olması gerekir. Ticaret malı mülk edinildikten sonra üzerinden bir yıl geçmesi gerekir. Ticaret malının değeri yıl sonunda nisap miktarında ulaşması gerekir. Ticarette demirbaşlar zekata tabi değildir. Ve ticaret malı zekatı altın üzerinden değerlendirilerek bu da kırkta bir verilir. Hayvanların zekatı değerli kardeşlerim, deve, sığır, koyun ve keçi cinsinden hayvanlara zekat düşer. Bizim memleketimizde deve yok. Sığırlar otuzda bir, koyun ve keçilerin nisabı ise kırkta bir düşer. Değerli kardeşlerim, zekat kimlere verilir? Zekatın verileceği yerler fakirler, miskinler, yani ihtiyaç sahibi olanlar, zekat görevlisi olanlar, müellefe-i kulüp, köleler, borçlular, Allah yolunda ve yolda kalmışlara verilir. Bir önemli nokta daha var değerli kardeşlerim. Zekat ödeme zamanı geldiğinde mutlaka geciktirilmeden, bekletilmeden ödenmesi gerekir. Geçerli bir mazeret olmadan geciktirilmesi caiz değildir, günahtır. Bir de zekatı kazası, geçmiş yıllara ait olan zekatını vermemiş olan kimseler mutlaka bunun zekatını vermesi gerekir. Hatta vermeden önce ölürse onun mirasından çıkarılır, verilir. Ama Hanefilere göre ölüm zekat verme yükümlülüğünü ortadan kaldırdığı için onlara göre zekat verilmez. Evet değerli kardeşlerim, Allah bizlere bu mübarek günleri gereği gibi doya doya, dolu dolu yaşamayı nasip etsin ve sizlere saygılarımla teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.